Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar. Burası Power Türk. Önce müzik karşımda bu akşam ve bu hafta Maderzat var. Serdar ve Rüzgar'la beraber yapıyoruz yayını. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Daha yeni aslında çalışmaya başladınız ama bir sürü şarkı çıkardınız. Bir taraftan da e, birbirinizi de yeni tanımaya başlıyorsunuz. En sinir bozucu özelliğiniz olarak ne söylersiniz birbirinize?
Yani iyi geçiniyoruz aslında. Yani benim bir sıkıntım yok. Ee, Serdar'la iyi ki bir araya gelmişiz. Ee, daha beş ay daha, hani belki o özellik,
Çok yeni.
Vardır vardır söyle, bir şeyler vardır.
Vardır işte, vardır, hadi böyle vardır bir şey.
Sen söyle söyle vardır. Söyle söyle ayrılmayız söyle.
yani titiz olması aslında şey, çok titiz ama aslında öyle de olmak gerekiyor yani.
<laughs> Evet.
Titiz olmak gerekiyor
Evet.
Bak ben de tam
yani.
Ne konuda ya, titizlik ne, hangi konuda yap, yapılan iş
onu söyleyecektim.
Yani aynen iş konusunda yani her şey dört dörtlük olsun.
konusunda mı yoksa?
Mesela İzmir'e gittik, Bornova'ya gittik mesela konsere. Rüzgar ne giydin, kolyen ne, saçımı falan şey yapıyor.
Aha.
Yani
Yani ben kız arkadaşlarımla bu kadar ilgilenmiyorum.
Çok iyi.
<laughs>
yani her şeyimle ilgileniyor mesela. Ee, tabii iyi zaten hani.
E çok iyi bir şey bu. Ha.
Hani ben de şey diyorum hani ya olsun böyle, yok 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 diyor. Her şey dört dörtlük olacak diyor yani.
Evet.
Her şey.
Rüzgar yani rahat, relax.
Ha.
Belki de öyle olmak lazım. Ben de onun tam tersi karakter.
Evet.
Tez canlı, her şey kusursuz olsun.
E tamam, dengeliyorsunuz birbirinizi aslında.
Evet dengeliyoruz ama bu bana en gıcık olduğum özellik olarak geri dönüyor. <laughs>
Ya, ya gıcıklık değil aslında da bazen hani şey yapıyor ya niye bu kadar da şey yapıyor diyorsun ama sonra düşündüğün zaman adam haklı ya diyoruz yani.
Ha, okey.
Her şey dört dörtlük olsun abi yani. Ha, tamam diyorum.
Ya biraz şey, e, benim işte Rüzgar'la ilgili onun aşırı rahat olması aslında.
Senin peki? Ha.
Yani ben
Ben çok rahatım yani.
Bence bu bu durum, bu kontrast e, bir harmoni yaratıyor yani aranızda, bir denge oluşturmuş. Bu kötü bir şey değil, bu gayet iyi bir şey yani.
Ya dünya batsa umurumda değil, bu kadar gamsız bir adam ben. <laughs>
ya şöyle, ikimizin de artı ve eksi özellikleri tabii ki vardır. Rüzgar'ın e, işte şarkıları, kalemi çok güçlü ama rahatlığı e, yani bence dezavantajı. Hani zaten e, şu ana kadar rahat olmasaydı o şarkılarla şu an biz tüm Türkiye Rüzgar'ın, yani Maderzat değil Rüzgar'ın adını çok eskiden yirmi yıl önceden biliyor olacağını inanıyorum.
Aha.
Ama bendeki o iş disiplini, yani ben, ben evet müzik yapıyoruz duygusal ama ben e, bunu da bir mühendislik gibi, iş gibi görüyorum. Yani bu da bir iş aslında.
Evet, sen müziğe mühendisliği de katmışsın.
Evet, planlama yapmak lazım, strateji geliştirmek lazım, marketing yapmak lazım.
Evet.
Bu şarkılar güzel ama biz kendimiz değil insanlara ulaştırmak lazım. Bunun için de o stres bende var, e, disiplin bende var ama
Evet.
Evet.
dengeliyoruz ya, seviyorum.
Aynen, aynen.
E,
Ben de Serdar'ı seviyorum.
Güzel.
İyi ki varsın.
<laughs> bir problem yok.
İyi ki Maderzat var.
Gayet güzel anlattınız.
Evet.
Peki birazdan buradayız.
Popcorn'da bu akşam ve bu hafta yayında karşımda Maderzat var. Serdar ve Rüzgar'la beraber yapıyoruz yayını. Bugüne kadar senden başlayalım. En çok seni etkileyen müzisyenler, e, feyz almanı sağlayan müzisyenler kim oldu? Başta Sezen Aksu var, onu biliyorum.
Kayahan var. Hani asla şey yapamam. Volkan Konak. Ya hepsi değerli aslında yani.
Aha.
Bütün hepsi değerlidir.
Ama böyle ilk Ertaş.
Neşet Ertaş da. E, yani benim kendi tarzımda ben rock müzik dinleyicisi olarak Cem Karaca ve Barış Manço'yu onlar ayrı bir köşeye koyarım zaten. Yani onlar idoldür.
Benim için aslında konserine gidip sıkılmadan bağıra çağıra şarkılarını söyleyip ve büyük bir mutluluk duyduğum, hatta bunu defalarca tekrarladığım insanlar ön plana çıkıyor. Biraz daha yeni olabilir. Bunların başında tabii ki yani biraz müzik tarzımız da benziyor. Teoman geliyor. Yani hiçbir zaman sıkılmıyorum. Çok iyi örnek alıyorum kendime. İkincisi kendi şarkılarını yazıp söyleyen Yaşar. Yani çok severim Yaşar konserine gitmeyi de çünkü yani hep bir ağızdan şarkılar söylemek çok güzel.
Hı hı.
Üçüncüsü yine kendi şarkılarını yazıp söylüyor Fettah Can demek istiyorum. Çünkü onun da sahnesini çok seviyorum. Gittiğim zaman kendi emeği olan şarkıları yani çok profesyonelce aktarıyor. Bu duygu geçiyor insana. Ee, bu ilk üçünü sayabilirim. Ama tabii ki e, gruplardan da bahsedersek Manga, e, hani örnek aldığımız gruplardan e, yine
Hı hı.
Duman da iyi, Duman da.
Duman ve Gripin. Yani biz e, zaten hedef olarak ne koy, e, kendinize örnek neyi alıyorsunuz derseniz yıllarca ayrılmayan Duman'dır, Manga'dır, Gripin'dir. Bu tarz bir grup olabilmek istiyoruz.
Evet. Power Türk'te Popcorn'a devam ediyoruz. Maderzat var karşımda bu akşam ve bu hafta. Serdar ve Rüzgar'la beraber yapıyoruz yayını. Müzik kariyeriniz boyunca sizi en çok gururlandıran an hangisiydi?
Yani ilk yaptığımız şarkının e, yani Ne Yapayım Tabiatım Böyle'nin e, iki hafta içerisinde e, Spotify olsun, e, Shazam olsun tüm platformlarda bir numaraya yerleşmesiydi. Yani yüzde yüz başarı oldu benim için. İlk şarkıydı ve e, direkt bir numarada orada olması, TikTok'ta viral olması, yani otuz bin paylaşım yapıldı şarkıyla ilgili TikTok'ta. Yani bu yani kısa <laughs> bir
Aha.
Bir mühendisin hayatında değil mi?
e, süreye dayanan süreye dayanan müzik hayatımda yani başarıydı ve e, güzel oldu yani bu beni gururlandırdı. Çünkü ben az önce de yani anlattığım gibi e, elektrik mühendisiyim, bir kariyeri riske ederek müziğe giriş yaptım ve başarısız e, bir sonuç e, kötü etkileri olurdu. Ya hani eleştirilme, eleştirilmekten korkardım. Fakat ilk yaptığım şarkının başarıya ulaşması ve güzel mesajların gelmesi, tebriklerin gelmesi beni gururlandırdı. Umarım devam eder.
Gayet, gayet güzel ve net bir cevap. Belki birazdan buradayız.
Popcorn'da bu akşam ve bu hafta yayında karşımda Maderzat var. Serdar ve Rüzgar'la birlikte yapıyoruz yayını. Beraber bir düet yapma şansınız olsa hangi şarkı ve kimi seçerdiniz?
Aşk her şeyi affeder mi e, düşündük biz bir ara.
Evet.
E, sevgili Barlas Erinç'in şarkısı.
Aha.
E, sonra niye istemeden niye onu şey yapmadık yani,
Çok üzgünüm istemeden.
Niye? Evet.
almadık bilmiyorum yani. Serdar bizim şarkılarımız olacak dedi.
Ama listede var yani Aşk Her Şeyi Affeder mi?
<laughs>
Ee, müthiş bir şarkı.
Bence müthiş olur.
Ve Barlas da bana dedi oku dedi Rüzgar, sıkıntı yok dedi yani. Al dedi, senindir şarkı dedi yani.
Evet, e, sır sırada duruyor. Bu şarkı var.
Ya Özlem Tekin'den
Özlem'le beraber şarkıyı tekrar okusanız.
işte Özlem'i bulamadık.
<laughs> Keşke.
Özlem <laughs> Özlem yok piyasada.
Özlem yok.
As- aslında e, biz e, Maderzat olarak aramıza e, güçlü bir bayan vokalle düet yapmak istiyoruz.
Özlem bizi duyuyorsan bize ulaş.
Hani arayışımız, hatta bizimle düet yapmak isteyen herkese açığız.
Ha.
Çünkü e, insanlara hani far, farklı bir şey de yansıtmak lazım. Bu e, Aşk Her Şeyi Affeder mi Özlem Tekin aklımızdan ilk sırada olan düetti aslında. E, güzel olurdu.
Peki, e, birazdan buradayız. Maderzat'la beraber yapıyoruz yayını. Maderzat var karşında. Popcorn'a devam ediyoruz. Serdar ve Rüzgar'la beraber yapıyoruz yayını. Şimdi kritik sorulara gelelim. Sahip olduğun en değerli eşya nedir? Kim başlamak ister?
Eşya, eşya,
Eşya.
Buyurun, buyurun, buyurun.
eşya, bu hayvan, eşya, isim, şehir vardı. O onun gibi mi?
Değil, değil yani senin için manevi değeri olan, senin için bir, bir, bir şeyler ifade eden bir, herhangi bir şey yani.
Anladım. Ya benim tütsülerim var mesela. Tütsülerim e, çok değerlidir ve onları yaktım, o içeriye yaydığı o ferah koku beni e, çok e, etkiler.
Aha.
E, gitarımla ikisi birleştiği zaman da şarkılar çıkar.
Çok iyi. Harika. Senin?
Ya benim e, ya ilginçtir, belki de bir uğurdur. E, çok <laughs> e, ya ilk, ilkokula giderken annem bana bir anahtarlık hediye etmişti.
Yıldırımlarım var. <laughs>
Bu anahtarlığı yani ofis değişiyor, ev değişiyor, araba değişiyor. Hep e, o anahtarlık benim yanımda olur. Mesela onu, o benim için çok değerlidir. Bir e, çocuk şeklinde bir anahtarlık. Yani bir manevi değeri var.
Anneden alınca
Evet, annemden aldım ama hiçbir şey o kadar e, arabada duruyor.
Yanında mı hala şu anda?
Mesela hiçbir zaman e, ikincisi ise <laughs> ikincisini de söyleyeyim.
Arabada, okey.
Ya ben e, normalde hani lens vesaire takılır ama yirmi yıldır gözlük takmayı severim. Hani onunla çalışmayı severim. Gözlüklerim benim kırmızı çizgim. Gözlüğümü biri eline alıp, yani çok hassas dengesi var. Gözlüklerim en değerli <laughs> şeyim, bir uzvum yani. Onlarsız normal gözlüklerim e, evin en e, ulaşılmaz yerine koyuyorum. Kimse ellemesin falan. Gözlüklerim diyebilirim.
Gözlüklerin, evet.
Evet. Güneş gözlüğüm değil. Normal <laughs> hayatta kullanıyorum.
dereceli gözlükler.
Peki.
Ee, reenkarne olsan hangi hayvan ya da bitki olarak dünyaya gelmek isterdin?
Tavuk olarak gelmek isterdim.
Tavuk.
Tavuk, ördek olabilir.
Tavuk, ördek. Niye?
Çok seviyorum tavuk ve ördeği. Hatta ilerleyen zamanlarda ilerleyen zamanlarda e, yani yaşlanınca e, bir tavuk çiftliği, ördek çiftliği açmak istiyorum kendime.
Allah Allah, tavuk seveni de. <laughs>
Çok güzel. Senin?
<laughs> İlginç.
Ya benim kedi olurdu herhalde ya. Ya ne güzel. Bütün gün oturuyor, yemeğini yiyor.
Kedi, değil mi?
Çok sakin, relax. <laughs> Sevdiriyor arada kendini. Dönüyor. Evde bir kedim var. Kedi olmak isterdim. Reenkarne olsaydım.
Ama hep böyle o kediler hep o evin içindeler değil mi? Yani köpekler şanslılar, çıkıyorlar.
Evet. Şanslı.
Günde iki kere çıkartılıyorlar yani.
Doğru.
Ee, köpekler o konuda daha şanslı ama kediler bazen depresyona giriyorlar. Öyle bir sıkıntı var maalesef. Popcorn'da bu akşam ve bu hafta boyunca yayını Maderzat'la beraber yaptık. Serdar ve Rüzgar vardı karşımda. Artık son anonsumuz, ne söylersiniz?
Hı hı. Çok çok güzel bir hafta geçirdik.
Keyifliydi program. Sizle olmak gerçekten güzeldi.
Ee, şarkılarımızı sizlere e, aktardık. Öncelikle teşekkür ederiz bizleri davet ettiğiniz için bu hafta. Perverliğiniz çok çok güzeldi.
Power Türk'te olmak bizim için çok onur verici.
Şöyle söyleyeyim, e, yani biz ilk yola çıktığımızda aslında e, Power Türk e, yani önce müzik sloganıyla bizim için e, yani bu konuda en değer verdiğimiz kurumlardan birisiniz. Öncelikle burada olmak bizi en top, Rüzgar her zaman söyler, çok mutlu etti.
En top, en top.
E, bizimle ilgili, Maderzat'la ilgili e, bizi izleyenlere söylemem, e, söylemek istediklerim ise ya biz e, çok kısa sürede çok çalıştık, çok güzel şarkılar yaptık ama bu şarkıları e, ya grup patlasın, şöyle olsun, böyle olsun bir hedef koymadan kendimiz e, sevdiğimiz müziği yapmak için yaptık. Kendimiz e, severek, içimize sinip en iyi aranjeyi oluşturarak, en iyi sound'u oluşturarak farklı bir e, e, nefes getirmek için bu şarkıları yaptık. Sizler de dinlerseniz, bizlerin duygularına eşlik etmek isterseniz biz çok mutlu oluruz. Özellikle konserlerimizde şarkılarımızı bilerek, e, söyleyerek gelmeniz bizi çok mutlu eder. Bizleri takipte kalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmenizi istiyoruz. Instagram Maderzat Official, yine YouTube e, Maderzat Official. Buralarda güncel konserlerimizi her zaman aktaracağız. Bizi dinlemeye devam edin.
Birlikte olun.
Peki, çok teşekkürler.
<laughs> Maderzat önce müzik. <laughs>
<laughs> Peki, e, çok teşekkürler.
Biz
Güzel bir
Biz teşekkür
teşekkür ederiz.
haftaydı.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.